Oha, bildiğin buharlı tren yaptık. Böyle bir şey nasıl mümkün olabiliyor? Oha abi, artık sınırsız TNT'miz var. Dostlar, bugün biraz önce gördüğünüz 10 farklı kızıltaş hilesini test edeceğiz. Bu tarz hileleri kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Abone olduysanız hemen videoya geçiyoruz. Dostlar, ilk başta füze yapıyoruz. Elimde obsidyenim var. Yukarı çıkıyorum. Gördüğünüz gibi 4 tane çıktım. Alttakileri kırıyoruz. Ardından bunun etrafına pistonları koyacağım. Şu şekilde koyuyoruz bakın. Şöyle 4 bir yanına koydum. Şimdi şöyle yapacağız. Bunun önüne bir tane daha obsidyen koyuyoruz. Arkasındakini kırdık. Hop, buraya da hemen şalterimiz gelecek ve bunları çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi pistonlar buraya doğru geldi. Ardından bu pistonların üstüne gözlemci koyacağım. Ardından elimde slime block var. Şöyle geldim, hemen ortasına iki tane koyuyorum. Bu gözlemcilerin üstüne de yapışkan piston gelecek. Şu şekilde koydum gördüğünüz gibi. Ve elime yeniden slime bloğunu aldım. Buraya koydum. Önüne TNT koyuyoruz. Ve altına geldik, hemen buradan iki tane TNT. Şöyle ters bakacak şekilde gözlemci koyacağım. Ardından buraya da yapışkan piston ve geri kalan kısımları TNT ile doldurabilirim şu şekilde. Ve en son ucuna da kızıltaş bloğu koyuyoruz. Ve füzemiz hazır durumda. Şimdi bunu test edelim. Dostlar, şöyle dümenden bir ev yaptım gördüğünüz gibi.
Dümenden bir video çekeceğiz yine bugün.
Şöyle bunu çalıştırmak için arkasındaki pistona bir kere sağ tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi füzemiz gidiyor. Eve çarptı. Bakalım patlayacak mı? Şöyle bakalım yakından. Ve gördüğünüz gibi füzemiz çalışıyor arkadaşlar. Evimizi yok etti. Siz de bu füzeyi kullanabilirsiniz. Sıradaki yapıya hemen geçiyoruz. Dostlar, sırada otomatik köprü yapma makinesi yapıyoruz. Şöyle elimde hemen buzum var, koydum. İki tane koyuyorum. Önüne slime bloğu. Ardından üstüne iki tane gözlemci koyuyorum. Yanına bir tane piston, önüne bir tane slime bloğu. Üstüne bu şekilde piston ve pistonun önüne de yeniden slime bloğu koyuyorum. Ardından köprü makinemin altına geldim. 3 tane slime bloğu buradan koyuyorum. İkincisinin yanından bir tane sola doğru koyuyorum. Slime bloğunun önüne de ruh toprağı koyuyoruz. Ardından lavla makinemizi ayıran duvarı kırıyoruz. Gördüğünüz gibi duvarı elimle kırıyorum. Duvarı tamamen kırdım. Ardından gözlemcinin önüne blok koyduğumda gördüğünüz gibi makinemiz çalışmış oluyor. Arkasından köprüyü yaparak gidiyor makinemiz. Siz de bu makineyi benim gibi Nether'a yapabilirsiniz. Böylece Nether'da kolayca hareket edebilirsiniz. Kolayca istediğiniz yere gidebilirsiniz bu makine sayesinde. Sıradaki yapıya hemen geçiyoruz. Dostlar, sırada lazer kulesi yapıyoruz. Şöyle elimde gördüğünüz gibi kuars sütunu var. Koydum. Üstünden 3 tane duvar çıkıyorum. Şöyle 3 oldu. Üstüne obsidyen. Ardından bu obsidyenin yanlarına kuars merdivenimi koyacağım. Bakın bu şekilde obsidyene bakacak şekilde. Ve bunun üstüne de ikişer tane şöyle duvar koyacağız. Bakın hepsine koydum. Duvarların üstüne de yeniden merdiven koyacağız ama bu sefer düz koyacağız. Şöyle hemen koyalım. Gördüğünüz gibi şu ana kadar böyle gözükmesi lazım. Kuleye benzedi. Bunun içine geldim, hemen end kristali var elimde. Buraya spamlıyorum. Ardından içine istediğim kadar gardiyan koyacağım şöyle. Dolduruyoruz burayı gardiyanlarla. Bakayım bu kadar. Şöyle bu kadar yeterli aynen. Bunları görünmez yapacağım. Gördüğünüz gibi gözükmüyorlar artık. Üstünü de şöyle yeniden kuars sütunla kapatıyoruz. Üstüne bir adet end çubuğu ve bunun üstüne de kafa koyduğumuz zaman, şöyle iskelet kafası koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi lazer kulemiz hazır durumda. Şimdi gelin hep birlikte bunu test edelim. Gördüğünüz gibi survival moduna geçtim. Yavaştan yanaşıyorum. Bakalım bana vuracaklar mı? Bana kilitlendiler ve bana vuruyorlar gördüğünüz gibi. Şöyle buradan gelelim. Aradaki boşluktan bana sıkıyorlar. Slime sen mi git?
Gördüğünüz gibi hasar alıyorum arkadaşlar. Siz de bu savunma kulesini düşmanlarınıza karşı kullanabilirsiniz. Hatta değerli eşyalarınızın olduğu yerlere bunlardan koyabilirsiniz. Böylelikle eşyalarınızı çalmak isteyenler yaklaşamayacaklar.
Ama ben de battı çoktan, masal gibi gördüm bu halim.
Bakın gördüğünüz gibi hemen kilitleniyorlar bana. Şöyle kaçacağım ölmemek için. Bu kuleyi de kullanabilirsiniz. Sıradaki yapıya hemen geçiyoruz. Ve dostlar sırada otomatik merdiven yapacağız. Elimde gördüğünüz gibi tahtam var. Şöyle geldim, koydum buraya, merdiven şeklinde yukarı doğru çıkıyoruz. Aynı bu şekilde olması lazım. Hızlıca hemen yapıyorum. Gördüğünüz gibi yukarı doğru çıktım. Aslında istediğiniz kadar çıkabilirsiniz. Ama şimdilik bu kadar yeterlidir. Şöyle bunların önüne piston koyuyoruz. Merdivenimiz pistonla açılıp kapanacak. Ardından buralara kızıltaş gelecek. Yukarı doğru çıkıyoruz yine. Ve bu kızıltaşların üstüne de tahta koyacağız. Buradan getirdim hemen. Şöyle teker teker koyuyorum. Ve sonuncuya da bu şekilde koydum. Gördüğünüz gibi şu anda merdivenimiz böyle gözükmesi lazım. Biliyorum merdivene çok benzemedi ama şimdi bunu merdiven yapacağız. Şöyle pistonlarımın önüne merdivenlerimi koyuyorum. Teker teker şöyle çıkacağım. Ters olmasın, düz koyalım aynen. Sonuncuya da koyduk. Ardından şimdi bunun aynısının yanına yapacağız. Şöyle 1, 2 boşluk bıraktım. Üçüncüye yapıyoruz. Ben hemen bunu hızlıca yapıp geliyorum. Dostlar gördüğünüz gibi hemen yanına da aynısını yaptım bunun. Şimdi tuzak kancasını elime aldım. Şöyle tahtalara tek tek yerleştireceğim. İki tarafına da yerleştireceğim. Ben bunu hızlıca hemen yapıyorum. Ardından gördüğünüz gibi kancaları yerleştirdim. Bunları iple birbirine bağlayacağım. Yine bunu hemen hızlıca yapıyorum ben. Bu arada bu ipleri koymakta zorlanıyorsanız şöyle bakın, gördüğünüz gibi burada dikdörtgen bir şekil var. Bunun ortasına bakarak koyabilirsiniz. Sizin için daha kolay olur. Ve gördüğünüz gibi ipleri de teker teker yerleştirdim. Ardından bu merdivenin daha güzel gözükmesi için geldim buradan. Buraları tahtayla değiştireceğim. Şöyle kıralım çimleri. Gördüğünüz gibi buralara tahta koydum. Bir tane daha koyabilirim. Ve üstüne de aynı şekilde tahtalar koyacağım. Çünkü merdivenimizden çıktığımızda aşağı doğru düşmeyelim diye buralara tahta koyuyoruz. Ve bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi gelin hep birlikte merdivenimizi test edelim. Evet arkadaşlar, şimdi merdivenimizi test edeceğiz. Yavaştan geldim. Şöyle yürüdüğüm zaman gördüğünüz gibi merdivenimiz açılıyor. Şöyle tekrar inelim aşağı doğru. Hiçbir şekilde aşağı düşmüyorum. Merdivenimiz çalışıyor şu anda. Bir kere daha deneyeceğim. Cidden merdivenimiz harika oldu. Siz de bu merdiveni villalarınızda ya da evlerinizde kullanabilirsiniz. Sıradaki yapıya hemen geçiyoruz. Dostlar sırada gizli sandık yapıyoruz. İlk önce kitaplığımızı bu şekilde kırıyoruz. Altına sandık koyacağız. Ardından hemen sandığın arkasına yapışkan piston koyuyoruz. İki tane bu şekilde. Pistonların önüne kitaplık koyuyoruz. Ardından hemen duvarımızın arkasına geliyoruz. Kızıltaş yenileyicisi yanına da koydum. Bunları kızıltaşlarla bağlıyorum. Ve buraya da bir adet kızıltaş meşalesi koydum gördüğünüz gibi. Meşalenin üstüne tahta. Ardından duvarımızın önüne geldik.
Meşale olan yeri kırdım gördüğünüz gibi. Buraya bir basınç plakası ve burayı da tabloyla kapatacağım. Tabloyla kapatmak için tahta koydum etrafına ve tabloyu bu şekilde koyduğum zaman gördüğünüz gibi gizli sandığımız anlaşılmıyor. Şimdi gelin hep birlikte test edelim. Test etmek için elimize herhangi bir eşya alıyoruz. Basınç plakası olan yere eşyayı fırlattığımız zaman gördüğünüz gibi gizli sandığımız açılıyor. Siz de bu sandığı kullanabilirsiniz. Sıradaki yapıya hemen geçiyoruz. Ve dostlar, sırada sınırsız bombardıman makinesi yapıyoruz. Elimde pistonum var. Şöyle havada bir adet taşımız var bir de. Hemen bunun önüne pistonu koydum. Önüne yan bakacak şekilde şöyle gözlemci koyuyoruz. Ardından gözlemcinin önüne bir adet daha gözlemci ve gördüğünüz gibi bu bunu tetiklemiş oldu. Hemen buraya piston. Gördüğünüz gibi pistonumuz da çalışıyor. Bunu durdurmak için şalter koyacağız. Şöyle çalıştıralım. Ardından pistonun önüne bir tane slime bloğu, altına da bir tane ve yeniden bir tane daha önüne koyuyoruz. Ardından slime bloğunun önüne duvar koyduk. Hemen soluna yeniden slime bloğu. Buradaki şeklin aynısını buraya yapıyoruz. Şöyle altına koydum, önüne koyuyoruz. Ardından yanına geldim. Ölü boynuz mercanı var elimde. Koydum buraya. Elime rayımı aldım. Buraya ray koyuyoruz. Üstüne vagon ve son olarak TNT'mizi buradaki boşluğa yerleştiriyoruz. Bu TNT sınırsız olacak. Şimdi gelin makinemizi hep birlikte test edelim. Arkadaşlar yavaştan yaklaşıyorum. Şalteri çalıştırdım ve sınırsız bombardıman makinemiz gördüğünüz gibi çalışıyor. Şöyle yeri deşiyoruz. Bu makineyle kolay bir şekilde maden yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kesinlikle TNT bitmiyor. Gördüğünüz gibi madene doğru inebilirsiniz bu bombardıman makinesiyle. Makinemiz de böyleydi. Sıradaki yapıya hemen geçiyoruz. Dostlar, sırada harika bir asansör yapıyoruz. Elimde notablon var ama ondan önce beni takip edin, buradan çimenleri kıracağız. 1, 2, 3, 4, 4 tane kırdım. Buradan ortasına geldim hemen şöyle. Buraya geldik. Buradan bir, buradan da bir tane kırıyoruz. Ardından buradan yeniden kırıyoruz. 3 tane kırdım ve yeniden geldim buraya. Bir tane de aşağı doğru kırıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şekilde olması lazım. Ardından bu boşluğa notobloğu koyuyoruz. Üstüne gözlemci. Bunun yanlarına piston. Ortasına balçık bloğu. Şöyle pistonların üstüne de koyduk. Birer tane daha koyuyoruz. Ardından hemen geldim. Üstüne bakarak şöyle gözlemcimi koydum. Altına piston koyuyorum. Ve bu boş kalan yerlere de kızıltaş koyacağım. Bu kızıltaşların üstünü demir bloğuyla kapatıyoruz. Buralardan da çıkalım demir bloğuyla. Buraya düğme koyuyoruz. Şu ana kadar asansörümüzün böyle gözükmesi lazım. Aslında şimdi bu düğmeye bastığım zaman yukarı doğru çıkar bu asansör. Ama bunun bir duruş noktası da olması lazım. Onun için elimde bir adet meşe kütüğüm var. Geldim hemen şöyle 3 tane koydum. Solumdan da 3 tane koyuyorum. Şimdi bu meşe kütüklerini istediğim kadar yukarı çıkaracağım. Yani durmak istediğim yere kadar gideceğim. Siz bunu istediğiniz yere kadar çıkarabilirsiniz. Ben hemen hızlıca çıkarıyorum. Şimdilik bu kadar yeterli. Ardından geldim, demir bloğum var. Üstünü kapatıyoruz. Arkasından nota bloğu koydum. Üstüne obsidyen koyuyoruz. Ve buraya da düğme koyduğumuz zaman asansörümüz hazır durumda. Hep birlikte gelin bunu test edelim. Dostlar yavaştan asansörüme doğru yürüyorum. Şöyle hemen hızlanalım. Geldim buraya, girdim içine. Şöyle düğmeye bastığım zaman gördüğünüz gibi asansörümüz çalışıyor. Şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi en tepeye kadar geldim. Şimdi bu asansörü aşağı indirmemiz için yapmamız gereken tek şey bu koymuş olduğumuz düğmeye basmak. Bastığım zaman gördüğünüz gibi aşağı doğru da iniyoruz.
Asansörümüz de bu şekildeydi dostlar. Sıradaki yapıya hemen geçebiliriz. Dostlar, sırada tren istasyonu yapıyoruz. Elimde güçlendirilmiş ray var. Şöyle istediğim kadar koyacağım bunu, yine aynı şekilde siz de istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu uzunlukta ray koydum. Ardından hemen geliyoruz, rayın bittiği yere geldim. Şöyle 3 blok kırıyorum buradan. Buraya fırlatıcı gelecek. Ardından bu elimde görmüş olduğunuz huniyi bu fırlatıcıya bağlıyorum. Buraya kum, üstüne de kaktüs koyuyoruz. Bu fırlatıcının içine şöyle içini açalım. Görmüş olduğunuz vagonları koyacağım. Şöyle eşit bir şekilde dağıttım buna. Ardından burayı rayla kapatabilirim. Hemen buraya şalter koydum. Bunu çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi vagonum buraya geldi. Hemen binelim buna. Şöyle ilerleyelim bakalım. Gördüğünüz gibi vagonum burada durdu. Buralara da kızıltaş koyacağım. Şöyle elimde kızıltaş bloğu var. Hemen geldim. Buradan koyuyoruz. Hemen üstüne koydum. Burayı kapatabiliriz yeniden. Şöyle kapatalım. Bakalım burada da bitmiş. Buraya da hemen koyuyoruz. Koydum rayımı da. Gördüğünüz gibi şu ana kadar böyle gözükmesi lazım. Buna yeniden binebiliriz. Şöyle bindim. Bunun da sonuna geldiğimizde o tarafa yaptığımız şeyin aynısını bu tarafa da yapıyoruz. Fırlatıcımın içine vagonları koyuyorum. Buraya rayları döşüyoruz ve şalterimi koyduğum zaman şöyle hemen çalıştıralım. Gördüğünüz gibi tren istasyonumuz hazır durumda. Şu an size göstermek için kısa yaptım ama siz bunu daha uzun yapabilirsiniz. Böyle otomatik olarak vagon düşecek. Hatta gelin hep birlikte deneyelim bunu. Şöyle bindim, hareket edelim. Gördüğünüz gibi bakın vagon kaktüse değdiği anda düşüyor ve burada huni olduğu için huniden fırlatıcıya doğru vagon gidiyor. Bunu çalıştırdığım zaman yeniden gelecek vagon. Şöyle çalıştırdım. Gördüğünüz gibi vagonumuz geldi. Tren istasyonumuz da böyleydi. Sıradaki yapıya hemen geçebiliriz. Dostlar, tren istasyonu yaptık. Şimdi çok gerçekçi bir tren yapacağız. Elimde sandıklı vagonum var. Hemen koydum. Aa, gitti. Evet dostlar, bu treni yapmanız için güçlendirilmiş raya ihtiyacınız yok. Çünkü bu tren kömürle çalışacak. Hemen geldim, sandıklı vagonumu koyuyorum. Bir blok boşluk bıraktım. Buraya hunili vagon koyacağım. Buraya normal vagon. Buraya da fırınlı vagonumuzu koyuyoruz. Ve şimdi bunları birbirine ittiriyorum. Şöyle teker teker ittirdim. Ardından şimdi trenime bineceğim. Şöyle vagona doğru geldim. Vagona oturdum. Kömürle bu fırına sağ tıkladığım zaman şöyle gördüğünüz gibi vagonlu trenimiz, kömürlü trenimiz çalışır durumda. Şu anda kömür yandığı için hala çalışıyor ama gidemiyor. Hemen bu yolu uzatayım ben. Dostlar, yolu biraz daha uzattım. Şimdi trenimizi yeniden deniyoruz. Şöyle sağa tıklayalım fırına doğru. Gördüğünüz gibi trenimiz şu anda çalışıyor. Bu treni çalıştırmak için sadece kömür kullanmanız yeterli olacak. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde trenimiz gidiyor. Şöyle trenimiz dağıldı bu arada. Bunu dağıtmamak için siz buraya bir istasyon yapabilirsiniz. Biraz önce göstermiştim nasıl yapacağınızı. Trenimiz de bu şekildeydi. Sıradaki yapıya hemen geçebiliriz. Dostlar, sırada otomatik yemek pişirme makinesi yapıyoruz. Elimde sandığım var. Hemen geldim, iki tane koyuyorum. Bunları birleştireceğim. Arkasına geldim. Arkasından huni bağlayacağım. Şöyle bağladım. Üstüne fırın koyacağız. Bu hunilerin üstüne koyuyoruz.
Ardından fırının arkasına geldim. Buradan yeniden huni bağlıyorum ve fırının üstüne de huni koyacağım. Şöyle hemen koyalım. Buraya ters bakacak şekilde sandık koyuyoruz. Şöyle koyalım. Ve hunilerin üstüne de sandık koyuyoruz. Aslında şu anda hazır durumda ama bunu birazcık süsleyeceğiz şimdi. Geldim hemen, tuzak kapım var. Şöyle 4 tane üst üste koyacağım. Şöyle shift'e basarak koyuyorum. Bunları açıyoruz. Buraya da koyalım. Şöyle bir tane yeterli. Aynı şeyi bu tarafa da yapacağım. Ve şu anda böyle gözükmesi lazım. Elimde eşya çerçevem var. Şöyle aldım hemen. Buraya koydum. Buraya da koyuyorum. Buraya çiğ tavuk resmi. Buraya da pişmiş tavuk. Dostlar, şimdi gördüğünüz gibi fırınımız, yani otomatik yemek pişirme aletimiz çalışıyor. Çünkü neden çalışıyor? Ben video dışında buraya gördüğünüz gibi çiğ tavukları koydum. Ve bu sandığa da, bu arkasındaki sandığa da kömürleri doldurdum. Ve böylece bu sandığı açtığımızda pişmiş tavuklar bu sandığa gelmiş oluyor gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda sayısı arttı. Biraz yavaş pişiyor. Bu normal fırın yerine odun fırını kullanırsanız daha hızlı pişer. Gördüğünüz gibi ikişer tane ikişer tane geliyorlar tavuklar. Otomatik yemek pişirme aletimiz de bu şekildeydi. Buraya kadar izleyenler yorumlara tavuk yazsınlar. Kaç kişiyiz sayımızı bilelim. Ayrıca tavuk yazan herkese kalp atacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.